Efendim?
Misafiriniz geldi Kenan Bey.
Gelsin.
Bitir şu oyunu artık Kenan.
Bıraksan bitireceğim.
Hiçbir şey öğretemedim mi sana ha çocuk ha? Al eline o bıçağı, erkek gibi kendin çık karşıma.
Senin toruna rica ettim, o yapacak.
Yapmadı. Yapmayacak. Ne kadar yıkasan da beynini, benim kanım, benim kanımı akıtmayacak.
Oyalanıyor. Oynuyoruz seninle. Eski günler bitti Ramiz abi.
Kaçırma gözünü o zaman. Gözümün içine bak, cesur ol.
Ben senden korkmuyorum Ramiz abi. Hiçbir zaman korkmadım senden.
Titreme o zaman karşımda. Adam gibi dur.
Ben senden hiç korkmadım Ramiz abi. Sana saygı duydum. Sana hayret ettim. Sana hayran oldum. Gözlerimi kaçırmam korkumdan değil.
Kenan.
Bir iddiaya var mısın Ramiz abi? Senin yüreğin mi, benim aklım mı baskın çıkacak?
Kenan.
Senin torunun seni mi dinleyecek, beni mi? Ben diyorum ki senin torun gün bitmeden dedesini öldürecek.
Yapmayacak. Yapmayacak. O çocuk iyi bir çocuk. Yapmayacak.
O zaman kazananda kalsın hayatın. İyi oyunlar Ramiz abi.
Sonra aileyi sökmek için içinden bin bir delilik yapacaksın. Ateşle oynayacaksın. Ama ailenden koptuysan önceden, sonradan yabancının birini aile yaptıysan kendine, yüreğinin seçtiği aileyi bir daha kimse sökemez senden.
Saçma sapan bir şey deme ha.
Tamam. Bırakayım sen konuş Ali abi. Sen çok iyisindir o konularda. Yaptık iyiliğimizi gidelim. Ne işimiz var şimdi burada?
Ömer'in
İhtiyacı var. Her soruya aynı cevabı veriyorsun lan. Fakir mi oldu şimdi yine bu?
şimdilik.
Kenan'a bak be. Önce biz zannediyorduk. Sonra Ramiz'le Ezel diyorduk. Onlar da değilmiş alemin kralı.
Cengiz, adamın asabını bozma. Kedi gibi yanaşıp yine tırmalama. Yardım etmeyeceksen...
Bu herif Ramiz'i istemiyor mu? Verelim gitsin. Ezel de kurtulsun, biz de kurtulalım. Nasıl yardım? Ne haber ortak?
Çocuk muyuz lan biz? Eşek kadar adamlarız. Ördek gibi peşinden gidiyoruz bunun.
Gitme o zaman.
Bekle!